Herkese merhaba. Piyasa değerlendirmesi yapmak için karşınızdayım. Özellikle Borsa İstanbul'da geçen hafta yaşadığımız düşüşten sonra başlayan toparlanma şu an oldukça aslında iyi gidiyor. Özellikle banka tarafına ve madencilik tarafına giriş görüyoruz. Burada tabii yabancı kurumsal katılımı önemli. Bu devam ettiği sürece açıkçası yukarı doğru hareketin devamını bekliyoruz. Şu ana kadarki trend hareketinde her ne kadar zaman zaman sektör bazında günlük ayrışmalar olsa da son yaşanan 7-8 bin puanlık yükselişin trend sağlığına baktığımızda ana tahtalarda genel manada yaygınlaşmış bir yükseliş görüyoruz. Bu hareketin devam edebileceği ile ilgili ciddi manada olumlu sinyaller üretiyor. Yani bundan önce birkaç defa daha yükseldiğimiz zamanlar olmuştu 3-4 ay önce mesela. Ama daha tek hisseler üzerine yoğunlaşmış bir yükseliş görüyorduk. Bu sefer öyle değil. Bu oldukça pozitif bir durum. O nedenle şimdilik 1460'lı seviyedeyiz. Buralar önemli. 1470'li seviyenin kırılmasıyla beraber burada 3000 ila 5000 puan arası bir yeni trade bandının açılmasını olası görüyoruz. Bence 1430 seviyesi stop loss olarak kabul edilmeli. Burada dikkat edilmesi gereken sektörlerden bir tanesi hem emtia tarafındaki düşüşler hem de geçtiğimiz süreçte geçtiğimiz yılın baz etkisi nedeniyle bu son çeyrekte ülkelerden gelen makro dinamiklere baktığımızda büyüme ile ilgili tepenin görülmesi ve emtia tarafındaki düşüşlerle beraber demir çelik sektöründe biz ciddi bir realizasyon gördük. Havacılık tarafında da delta varyantı nedeniyle aslında bir satış var. Bu şimdilik bir rotasyon şeklinde kalıyor. Yani bunlardan çıkış diğer hisselere giriş şeklinde. O nedenle genel piyasanın tamamını rahatsız edecek bir durum açıkçası şu an söz konusu değil ama bu sektörlerde işlemler yaparken bunu da göz ardı etmemek lazım. TL tarafında da son süreçte açıkçası tarihi zirvelerini deneyip deneyip geri gelen bir süreç var. Orada 8.40'ın altında kalıcı olmaya başlarsa eğer TL piyasa içinde ekstra pozitif bir algı oluşabileceğini ben düşünüyorum. Yurt dışında da şimdilik bir problem yok. Jackson Hole toplantısı var. Oradan ne gibi sinyaller gelecek ona bakmak lazım. Cuma günü Fed üyesi Kaplan'ın açıklamaları, yani Delta varyantı bu şekilde devam ederse kendisinin de görüşlerini törpüleyeceğiyle ilgili bir açıklamadan sonra hem yurt dışında hem de bizde yukarı yönlü bir hareket başladı. Bu henüz sonlanmış değil. O nedenle Fed tarafından gelebilecek olan açıklamalar da piyasanın yönünü ya da iştahını belirleyecek dinamiklerden. Bence 1430 altına gelmediği sürece iyi sektör ve hisselerde özellikle ana tahta taraflarında BIST 30, BIST 50 içerisinde ana tahtalarda alım yönlü bakmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Herkese iyi haftalar, sağlıklı haftalar dilerim.